Mor Veranda'nın katkılarıyla hazırlanan YUXEL TV Avrupa Haberleri başlıyor.
24 Nisan Perşembe akşamından herkese merhaba. Avrupa'nın gündemiyle karşınızdayız. Başlıklara göz atalım. Ardından ayrıntılarla devam edeceğiz. Almanya ve Türkiye Cumhurbaşkanları bugün bir aradaydı. Masada hangi konular vardı? Görüşme beklentileri karşılandı mı? Detaylıca aktaracağız. Çalışma yaşamı ile ilgili bir araştırma var. Dünyada hangi ülkeler daha cazip? Türkiye'deki çalışanların ve Avrupa'dakilerin eğilimleri ne yönde? Bir diğer konu başlığı da bu. Almanya'da emekli maaşlarına zam geldi. Çok daha fazla başlık var. Başlıyoruz. Almanya Cumhurbaşkanı Steinmeier, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Ankara'da bir araya geldi bugün. Ve bu ziyaret Almanya'dan Türkiye'ye 10 yıl sonra Cumhurbaşkanı düzeyinde yapılan ilk ziyaret. Görüşmeden sonra iki lider kameraların karşısına geçti. Basın toplantısında Almanya'daki Türk toplumunu ilgilendiren konuları ele aldıklarını söyleyen Erdoğan, Türk toplumunun eşit katılım temelli entegrasyonuna önem verdiklerini ve teşvik ettiklerini, çifte vatandaşlığı mümkün kılan yeni Alman vatandaşlık yasasının bu bağlamda önemli bir adım olduğunu düşündüklerini dile getirdi. Avrupa ile birlikte Almanya'da da yükselen yabancı karşıtı, İslam düşmanı, aşırı sağcı ve ırkçı örgütlere ilişkin endişelerini belirttiğini de anlatan Erdoğan, Solingen'de 4 Türk'ün evlerinde çıkarılan yangın sonrası hayatlarını kaybetmelerine de değindi. Sorumluların açığa çıkarılması yönünde çağrı yapan Erdoğan'ın sözlerine karşı Almanya Cumhurbaşkanı Steinmeier, bahsettiğiniz olay beni de en az sizin kadar üzüyor. Benzer olayın tekrarlanabileceğini düşünemezdik. Yeni bir saldırı oldu maalesef dedi ve Alman makamlarının saldırıyı yapanlara hak ettikleri cezayı vereceğini de sözlerine ekledi. Erdoğan konuştukları konular arasında Gümrük Birliği ve vize serbestisi konularının da olduğunu söyledi. Dünyadaki hiçbir ülkeyle Almanya'nın bu kadar yoğun dostane ve ailevi ilişkileri yoktur ifadesini kullanan Steinmeier ise 1961'de iş gücü anlaşması imzalanmasından bu yana yaklaşık 3 milyon Türk kökenli insanın Almanya'da yaşadığını hatırlattı. Bu görüşme Alman siyasetçileri Pek tatmin etmeyecek gibi duruyor. Çünkü Erdoğan'la açık konuş demişlerdi ve Türkiye'deki hak ihlallerinin altını çizdiye de çağrı yapmışlardı. Steinmeier basın toplantısında basın özgürlüğü ve hukuk devleti ilkeleri son derece önemli demekle yetindi. Bu da Alman siyasetçilerin beklediği tonda bir açıklama değil. Steinmeier'ın Türkiye'ye dönerle gitmesi ise Almanya'daki Türk toplumundan tepki topladı. Türklerin Almanya'da varlıklarının ve başarılarının dönere indirgendiğini söyleyenler oldu. Ve Almanya'daki bakanlardan biri Türk, en iyi yönetmenlerden biri Türk, Alman milli takımının kaptanı Türk, Covid aşısının mucitleri Türk ama Almanya Cumhurbaşkanı'nın aklına döner geliyor diyenler oldu. Siz ne dersiniz bu görüşme hakkında? Yorumlarınızı bekliyoruz efendim. Evet, Steinmeier'ın ziyaretiyle devam edelim. Bugün Türkiye ziyaretinin 3. günü ve 3. günde de Ankara'daydı. Türkiye ziyaretinin 3. gününde Anıtkabir'e gitti ve Anıtkabir özel defterini imzaladı. Steinmeier, Almanya Cumhurbaşkanı olarak Türkiye Cumhuriyeti'nde olmaktan ve bu devletin atası Mustafa Kemal Atatürk'e derin saygılarımı sunmaktan büyük şeref duyuyorum diye başladığı yazısına Atatürk yönünü Avrupa'ya çevirerek Almanya ile Türkiye Cumhuriyeti arasındaki 100 yıllık derin dostluğun temelini atmış oldu dedi. Almanya Cumhurbaşkanı diğer ülkede daha iyi bir hayat veya koruma arayan cesur kadın ve erkeklerin sayısız hikayelerinden etkilenen ülkemizdeki insanlar birbirlerine derin bir bağlılık hissediyor. Türkiye kökenli milyonlarca insan bugün benim ülkemi zenginleştiriyor ve etkiliyor. Bu bağlantılar hazinesi ilişkilerimizin daha da geliştirilmesinin temel taşıdır ifadelerini kullandı. Evet, bir diğer haber Fransa'dan. Fransa'da terör örgütü PKK'ya yönelik operasyon yapıldı. Fransız Terörle Mücadele Savcılığı, Fransız polisi tarafından PKK'nın mali kaynaklarına yönelik bir soruşturma kapsamında 8 kişinin gözaltına alındığını açıkladı. Fransız Ulusal Terörle Mücadele Savcılığı, PKK soruşturmasında 8 kişi hakkında 2020 ile 2024 yılları arasında terör eylemleri hazırlamak ya da finanse etmek, bir terör örgütünü finanse etmek için para sızdırmak veya sızdırmaya teşebbüs etmek için komplo kurmak şüphelerinin bulunduğunu açıkladı. Soruşturma, terör eylemi hazırlığı amacıyla bir suç grubuna katılmak, terör örgütünü finanse etmek ve PKK terör örgütüyle bağlantılı olarak organize çete halinde haraç toplama girişimi gerekçeleriyle açıldı. Evet, bir araştırma, çalışma yaşamı ile ilgili bir araştırma. Türkiye'de yaşayanların %35'i başka ülkeye gidip çalışmak istiyor. Almanya ise yabancılar açısından hala cazip bir ülke. 188 ülkede 150 bin kişiyle yapılan ankete dayanan araştırmada Yurt dışında çalışmak ister misiniz ve yurt dışında çalışmak için gitmek isteyeceğiniz ülke hangisi olur soruları yöneltildi. Almanya, Avustralya, Amerika Birleşik Devletleri, Kanada ve İngiltere'nin ardından tercih edilen 5. ülke oldu Almanya. Tabii İngilizce de önemli bir faktör. Mesela dili İngilizce olmayan ülkeler arasında en çok tercih edilen ülke Almanya. Çalışmak için dünyada en çok tercih edilen kentlerse Londra, Amsterdam ve Dubai oldu. Almanya'nın başkenti Berlin bu listede 6. sırada yer aldı. Çalışmak için yurt dışına gitme isteğinin en yoğun olduğu ülkeler Afrika ülkeleri oldu. Mesela Gana %74 ile başı çekti. Hindistan'da bu oran %54, Türkiye'de ise %35 olarak kaydedildi. Almanya'da yaşayan, Almanya'da göçmen kökenlilerin ise diğer ülkelere oranla başka ülkeye gitme planlarında daha çekimser olduğu belirtildi. Evet, bir diğer haberle devam edeceğiz şimdi. Almanya'daki emekli maaşları ile ilgili bir haber. Almanya'da 21 milyondan fazla emekli 1 Temmuz itibarıyla daha yüksek maaş alacak. Emekli maaşları Almanya'nın genelinde %4,57 oranında artacak. Federal kabine düzenlemeye bugün karar verdi ve %4,57'lik artış tahminlere göre yüksek bir artış olarak görülüyor. Çünkü sonbaharda emekli maaşlarına %3,5 civarında bir artış öngörülüyordu. Peki bu maaş artışı enflasyon karşısında eriyecek mi? Çalışma Bakanı'na göre hayır, erimeyecek. Çünkü artış oranı enflasyondan daha yüksek. En son açıklanan veriler enflasyonun %2,2 olduğunu gösteriyordu. Gelecek yıllarda ise emekli maaşlarına daha az bir artış yapılması öngörülüyor. 2037'ye kadar yılda ortalama %2,6'lık bir artış olacağı tahmin ediliyor. Evet, bir diğer haber, Almanya'da elektrik pahalı, tüketiciler diğer ülkelere göre de yüksek faturalar ödüyor. Almanya 147 ülkenin arasında en pahalı elektriği kullanan 9. ülke. Ancak Avrupa ülkelerinden İtalya ile İrlanda ve Liechtenstein'in en pahalı elektrik kullanan ikinci, üçüncü ve dördüncü ülkeler. Dünyada en pahalı elektriği ise Bermuda Adaları sakinleri ödüyor. Verivox karşılaştırma portalının tespitlerine göre Bermuda'da 1 kilowatt elektriğin fiyatı tam 42 avro iken Almanya'da elektrik fiyatları ortalama olarak 32 avro dolaylarında. Dünyada en ucuz elektriği ise İranlılar kullanıyor. İran'da 1 kilowatt elektrik 23 sent. İran'ı 51 sentle Sudan takip ediyor. Suriye'de de elektrik 53 sentle en düşük fiyatlar arasında. Tabii burada satın alma gücü devreye giriyor. Bu ülkelerde elektrik ucuz olsa da insanların gelirlerine göre yine de yüksek bulunuyor. İran'da aylık asgari ücret avro olarak hesaplandığında 200 avroya tekabül ediyor. Satın alma gücü dikkate alındığında Almanya'daki elektrik fiyatları küresel karşılaştırmada en pahalı elektriği kullanan 21. ülke.
Evet, Almanya'da bir eczane krizi var ve eczane sayısı her geçen gün azalıyor. Bu sağlık sektöründe endişe verici olarak işaret ediliyor. Çünkü daha kötü bir sağlık hizmeti anlamına geliyor bu. Eczane sayısı bu yılın ilk 3 ayında da düşmeye devam etti. Alman Eczacı Birlikleri Federal Birliği'nin verilerine göre Mart ayı sonu itibarıyla ülkede 17.429 eczane bulunuyor. Geçen yıldan bu yana 142 eczane kapatıldı. Mali zorluklarla karşı karşıya kalındığını belirten birçok eczane, sektörde uzun süredir beklenen ücret artışlarının gerçekleşmesi çağrısında bulunuyor. Alman Eczacılar Birliği eğer böyle giderse bu durum diyor, 2024 yılında 500'den fazla eczanenin kapanabileceğini belirtiyorlar. Bu da ilaç tedariklerinde sorun olacağı anlamına geliyor. Bu haberle birlikte artık bültenin sonuna geldik. Avrupa'daki bugünkü gündemi sizlere aktarmış olduk. Yarın yine görüşeceğiz. Saat 20.30'da tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Mor Veranda'nın katkılarıyla hazırlanan Yüksel TV Avrupa Haberleri bitti.